Anne, biliyor musun? O Alka bana şantaj yapıyor.
Ne?
Diyor ki eğer ona 40 bin rupi vermezsem her şeyi yengeme söyleyecekmiş.
Ne? 40.000 rupi mi? Hah! Al birini, vur ötekine. Aç gözlüler.
Anne, söylesene ben ne yapacağım şimdi?
Benim bir fikrim var. Ona de ki oğlunu da alıp buradan çekip gitsin.
Ne? Anne, Vanş benim oğlum, benim.
Hadi. Şimdi senin kendi çocuğun olmayacak mı zaten?
Evet yani, ne olmuş? Anne, ben Vanş'ı öz oğlum gibi görüyorum. Onu çok sevdim. Onu öylece nasıl bırakırım?
Bırakmak zorundasın. Bundan başka çaremiz yok. Yoksa bu anne kızın bütün isteklerine boyun eğeceğiz. Dinle kızım. Senin zaten bir çocuğun olacak. Başkasının çocuğuna neden ihtiyacın olsun ki? Eline ne geçecek?
Ne mi geçecek? Anne, mesele oğlum olunca ben elime ne geçeceğini falan düşünmüyorum.
Sus! Kes sesini! <clears throat> Zaten bütün çabalarımı boşa çıkardın. Madem çocuğun olacaktı o zaman neden daha önce bu kadar bekledin? Şimdi ben ne dersem onu yapacaksın. Vanş'ı bırak. Ya da bu anne kız sana şantaj yapacaklar. Hem de tek kuruş paran kalmayana kadar.
Ne olmuş anne? Ben bunu istiyorum. Oğlum Vanş'ın öz oğlumun sahip olduğu şeylere sahip olmasını istiyorum. Anne, ben onu çok seviyorum.
Ne? Birkaç ay sonra kucağında kendi çocuğun olacak. O zaman yine Vanş'ı kendi çocuğun kadar sevebilecek misin bakalım?
Evet.
Hayır. Seni ahmak. Öyle sevemezsin. Çünkü bu anne kız sürekli senin tepene binecekler. Önce bir 40.000 rupi isteyecek, sonra 50.000 rupi isteyecek, sonra kim bilir kaç yüz bin rupi isteyecek. Üstüne bir de bu Alka, ya o suratsız kadına her şeyi söylerse ne olacak? Hem o cahil, ha? O daha ne kadar susacak? Kızım, bu anne kız ikisi de senin için tehdit. Ne kadar para verirsen onlar hep daha fazlasını isteyecek.
Anne, öyle söyleme. Bak, illaki başka bir yolu vardır.
Evet var. Bir yolunu bulup o Alka'yla konuşacaksın. Ona artık Vanş'a bakamayacağını söyleyeceksin.
O kendi çocuğunu alıp buradan gider işte. Mesele de çözülür. Bu iş biter.
Anne, ama o suratsız kadına ve evdeki diğerlerine ne diyeceğiz?
Bak kızım, şimdi beni dikkatlice dinle.
Aa, Revati, Meti değil, Rashi bebek bekliyor, Rashi.
Metin'in hiç çocuğu yoksa, Rashi bebek bekliyorsa, o zaman bu Vanş kimin oğlu?
Cigar, sizin telefonda bir toplantınız vardı ve...
<laughs> Yengecim, o telekonferanstı.
Ha, bitti mi peki?
Evet anne, bitti.
Tamam. Yenge, anne, biz de sizinle mabede geleceğiz ve mabetten dönerken yolda ben anneannemi tren istasyonuna bırakırım.
Mabede senin de gelmen çok güzel olacak oğlum. Ah, bu arada Bayan Urmila, Daval ve Kincel gelmediler.
Yengem Rashi ablanın odasında.
Ah, yani Bayan Urmila buraya gelmiş ve doğrudan kızının odasına gitmiş, öyle mi?
İyi günler.
İyi günler Daval oğlum.
Hepinizi çok tebrik ediyorum.
Biz de çocuğun dayısını tebrik ederiz. Peki çocuğun halası gelmedi mi? <laughs> Kincel.
Yenge aslında o bugün...
İyi günler.
İşte geldi.
İyi günler Kincel.
Kincel gel lütfen.
İyi günler yenge. Yenge, uzun zamandır beklediğimiz haber bugün geldi. Tebrik ederim abi.
Çok teşekkürler Kincel.
Aa, Rashi, bak çocuğun dayısı ve halası seni tebrik etmeye gelmişler.
Tebrik ederim Rashi yenge.
Teşekkür ederim.
Rashi abla, seni çok tebrik ederim.
Teşekkür ederim Daval.
Şimdi mabede gidelim mi?
Doğrusu hanımefendi, Rashi biraz rahatsızlanmış.
Ne oldu Rashi? Doktor çağıralım mı?
Hayır hayır anne, sadece kendimi biraz halsiz hissediyorum. Onun dışında iyiyim. Düşünüyorum da ben bugün mabede gelmesem olur mu?
Tabii Rashi. Sen evde kal ve mutlaka dinlen. Gopi gelin.
Gopi de mi evde kalacak?
Rashi. Ben de tam Gopi geline burada seninle kalmasını söyleyecektim. Ama düşündüm ki belki annen seninle kalmayı daha çok ister, değil mi?
Hayır, hayır hanımefendi, ben sizinle mabede gelirim.
Mutlu ol, mutlu ol. Aa, ama benim çampımla kolam nerede?
<laughs> Teyze, onlar seni arabada bekliyor.
Biz de çıkalım artık.
Dikkatli ol.
Kim bilir Golu'yu tek başına bırakıp nereye gitti?
Eğer bu evde bütün hayatını geçirmek istemiyorsan sorun yok. Bu evden biraz para kazanmaya çalış. Golu'nun daha iyi, daha güzel bir hayatı olmasını sağla.
Vanş'ı unutacaksın. Yoksa bu anne kız sana öyle bir şantaj yaparlar ki tek kuruş paran kalmaz.
Vanş? Rashi abla nereye gitti?
Rashi abla, nereye gitmiştin sen? Vanş ne zamandır ağlıyor.
Ben telefonla konuşuyordum. Açıkçası içeride telefon çekmiyor da o yüzden dışarı çıktım.
Ama Vanş'ı neden yalnız bırakıp gittin?
Hayır Gopi, ben dışarı çıktığımda Vanş uyuyordu. Neyse, madem sen geldin, o zaman ben gidip biraz uyuyayım. Ha? Ben Meti'yi sana yardım etmeye gönderirim.
Rashi abla bir dakika. Sen düne kadar Vanş'ı bir an bile yalnız bırakmak istemiyordun. Ama bugün onu yapayalnız bırakıp gitmişsin. Yoksa sebebi kendi çocuğunu doğuracak olman mı?
Hayır Gopi, Vanş benim için hala çok önemli. Hem sen bu bebekleri bilmiyor musun? Bütün gün ağlıyorlar işte.
Rashi abla, sen bunu nasıl...
Ver, Vanş'ı bana ver.
Senin bu ailen daha ne kadar dua edecek Tanrı bilir. Ben eve döndüm şimdi.
Bırak şimdi bunları. Biliyor musun? Alka Vanş'a dokunmadı bile.
Öyle mi? Ben sanmıştım ki senin Vanş'ı görmezden geldiğini fark edince oğlunu da alıp bu evden gider sanmıştım.
Evet, ben de sanmıştım ki hizmetçi çocuğumuzu çaldı der bu işten sıyrılırız.
Evet.
Hayır anne, öyle bir şey olmadı. Bana kalırsa bu Alka bize boyun eğmeyecek. Üstüne bir de o cahil Vanş'ı görmezden gelmekle suçladı beni.
Ne?
Umarım anne bütün bunları o suratsız kadına söylemez. Hepsi bu. Hem baksana, bence senin planın işe yaramayacak zaten.
Ne?
Düşünsene. Bir tarafta Alka, diğer tarafta Gopi. Bunlar yüzünden aklımı kaçıracağım.
Geriye tek çare kaldı kızım. Bizim o Gopi cahilini kendi tarafımıza çekmemiz gerek.
Nasıl?
Nasıl mı? Bizim yapamadığımız her şeyi ona yaptırarak. O cahili hemen devreye sokmalıyız kızım. Ancak o zaman amacımıza ulaşabiliriz.
Emin misin anne?
Hı hı. Senin annen bir yanda tilki gibi kurnazken, diğer yanda evcil koyun gibi uysaldır. Göreceksin. Her şey bizim istediğimiz gibi olacak. Sen merak etme. Ben geleceğim.
Evdekiler mabetten eve dönmeden önce ben Gopi ile konuşayım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.